Şok marketler sadece sebze meyveyi indirmekle kalmadı. Fiyatları indirdik diye duyurdu bugün 30 Aralık 1 Aralık'tan itibaren. Örneğin süt. Bir süt 6,5 yarım yağlı, 6,90 tam yağlı. Şimdi tabi tam yağlı ile yarım yağlı arasındaki fark 40 kuruşa düşünce, fiyat da yüksek olunca herhalde tam yağlı da tercih edilecek gibi geliyor. Carmen'in kakaolu fındık kreması tahmin ediyorum %13 fındık oranı. 400 gram 9,90 yani 10 lira, 800 gram 20 lira. Torku'nun 700 gramı 30 lira, 29,90, 29 lira olduğunu düşünürsek 800 gramına 20 lira gibi bir fiyat. Uygun. <clears throat> Sucuk var orada. 16,90 250 gram sucuk. Markası şuradan görebilirsem. Maret, evet, marka da iyi. Doğuş Karadeniz çay 33,90. Çaylara zam gelmedi. O da yakında zıplarsa şaşırmayız. Lipton'un Doğu Karadeniz'de 33,90. 700 gram mis tam yağlı kaşar 39,90. Mis ürünlerini genelde şokta rastlıyoruz. Evet, Leo salamura zeytin şokun 2 kilogram. Kalibresi burada yazmıyor, 29,90. İri kalibreye benziyor. Teneke de Leo'nun siyah zeytini de 291 350 orta boy büyüklükte 1000 gram 16,90. Tost ekmeği düşürdüler 7,90'a, 8,90'dan çarpı koymuş. Ayçiçek yağı var. Evin ayçiçek yağı 5 litre. Bu ayçiçek yağları hep plastik olanlar. Eskiden plastikler pahalıydı. Tenekeler ucuzdu. Şimdi tenekeler çok daha pahalı. Emtia fiyatları, demirin dünyada yüksek oluşu. Artık pet şişeler. Teneke yapmıyorlar bile. Genelde üretmiyorlar artık. Çünkü tenekeye para veriyoruz. Ve teneke de çöpe gidecek. Tabii çöpten toplayanlar için teneke iyi olurdu ama insanlar da artık çöpe atacak durumda değiller şu anda. Bizim vatan salçası 920 gram, 830 gram 7,5. Tavuk 22,90. Şok marketlerde hep indirim. Evet. 9,90'a tasarruflan bir Fair'de 54,90 ve arkasında da bir beğeni 15.614 beğeni de almış. Şok Market bunu Instagram'da paylaşınca.
İnsanlar fiyatları <clears throat> beğenmiş gözüküyor. Gerçekten burada da benim hoşuma giden. En azından süt fiyatları ne olacak derken işte 7 liranın altında fiyatlar alıştık, gördük. İşte peynir fiyatları, kutu peyniri 40 lira olduğunu gördük. 700 gramlarda, taşarlarda 40 civarına gördük. Ayçiçek yağını 109'dan aşağıya göremedik şimdilik. Zor gözüküyor. Zeytinde zaten çayda, salçada fiyat artışı olmadı. Bu sene domates iyiydi. Evet, üçüncü videoyu başka şeyle çekelim. Evet.